Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan önceki kadın bir videomuzda insanlığın yaratılış serüveni olan elementer yaratılışını, su, sonra toprak, sonra çamur safhalarını, ilk can, ilk hücre olan nefs-i vahide insanlığın otların yerden bitirildiği gibi bitirildiğini ve yayıldığını, ırklara, renklere ayrıldığını sizlerle paylaşmıştım. Kadının Hz. Adem'in kaburga kemiğinden yaratılma rivayetlerinin ister Tevrat, isterse Buhari ve Müslim rivayeti olsun Kur'an'la uyuşmadığını, kadınların ve erkeklerin nefsi vahide dediğimiz ilk canlı hücrenin mitoz bölünmesinden veya erkek dişi olarak yaratılmasından, bu yaratılmanın ise yaşadığımız tabiatın, arzın yani dünyanın elementerleri, suyu, toprağı olduğunu yine sizlerle paylaşmıştım. Sevgili seyirciler, bu videomuzda ise sizlerle yeryüzüne yayılan insanlar içinden Hz. Adem'in peygamber olarak seçildiğini, eşi Havva annemiz ile hangi cennete nasıl yerleştirildiğini ve o cennetin nerede olduğunu, cennetten çıkarılma günahının kimin olduğunu yine Kur'an'dan ve rivayetlerden delillerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Hz. Adem'in yeryüzüne yayılmış olan insanların içinden peygamber seçilmesini Kur'an-ı Kerim Ali İmran suresi 33. ayette şöyle buyurmaktadır. Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini kendi çağının insanları içinden seçerek üstün kıldı buyurulmaktadır. Burada önemli olan nokta şudur sevgili seyirciler. Hz. Adem'in Nuh Aleyhisselam'ın seçimi çağdaşı olan insanların içerisinden yapılmış olması, daha önceki videomuzda üzerinde durduğumuz insanların yerden ot gibi bitirildiğini ve yeryüzüne yayıldığını, o yayılan insanlar içerisinden ise Hz. Adem'in peygamber olarak seçildiğini ifade etmektedir. Daha sonra ise Adem Aleyhisselam'a, Havva annemize Bakara suresinin 35. ayetinde sen ve eşin cennette meskun olun, yani yerleşin buyrularak cennete yerleştirilmiştir. Şimdi esas meselemiz olan acaba söz konusu olan cennet nerededir? Hangi cennettir? Bu konu üzerindeki incelememize geçelim. Ve daha önce biliyorsunuz cin ve büyü videolarımızda sizlerle paylaştığım gibi cenene kökünden kelimeler Kur'an'da 201 yerde geçmekte ve şu anlamlara gelmektedir. Nesnelerin görünmemesini sağlamak, gecenin bastırması anlamında cenne fiili örtmek demektir. Ayrıca hızlı hareket eden, gözden hemen kaybolan anlamında ise can kelimesi yılan anlamında kullanılmaktadır.
Görünmedikleri için saklı varlıkların bir bölümü anlamında cin, cinler anlamında kullanıldığı görülmektedir. Aklı örtülü olan kişiye aklın örtülü olması anlamında mecnun, cinnet kelimesi de delilik anlamında yine cenene kökünden kelimeler arasında olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte kişiye korunaklı bir hale getirmek anlamında, yani kişiyi koruyan anlamında cünne sözcüğü kalkan olarak kullanılmaktadır. Ana rahmindeki sağlıklı ve korunaklı olma durumundan dolayı insan embriyosu cenin olarak ifade edilmektedir. Sevgili seyirciler, örtülü saklı yer anlamında cennet, cennetan, cenneteyn sözcükleri ise dünyadaki bahçeye ve müminlere ahirette vaat edilen cennetler manalarına geldiği ifade edilir. Ayrıca yine cenene kökünden gelen kelimeler bağlamında ayetlerde dünya bahçeleri anlamında 12 defa ve 57 defa ise ahirette müminlere vaat edilen cennetler anlamında kullanıldığı görülmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Bakara suresinin 35. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Biz ey Adem, sen ve eşin Havva beraberce cennete yerleşin. Orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağacdan yerseniz her ikiniz de kendinize kötülük yapmış ve zalimlerden olmuş olursunuz demiştik. Taha suresi 117, 118 ve 119. ayetlerde ise Allah Adem'e dedi ki: Ey Adem, İblis hem senin hem de eşin için düşmandır. Sakın sizi cennet nimet yurdu olan cennetten, bahçeden çıkarmasın. Sonra sıkıntı çekersiniz. Şimdi cennete senin için acıkmak da, çıplak kalmak, susamak da, kuşluk sıcağı sıkıntısı da söz konusu olmayacaktır. Sevgili seyirciler, sözün burasında şu ağaca yaklaşmayın ifadesindeki söz konusu olan ağacın ister İslam geleneğinde isterse Kitab-ı Mukaddes rivayetlerinde ağacın ne ağacı olduğu ve ağacın meyvesinin ne olduğu ve bu ağacın meyvesinden kaç kere yendiği hususunda herhangi bir bilginin söz konusu olmadığını ve bu konuda Tevrat'ta ve değişik rivayetlerdeki söz konusu olan aktarımların Kur'an'la alakası olmadığını, İslam literatürüyle alakası olmadığı hususlarını yine sizlerle paylaşmış olayım.
Şimdi tekrar konumuza, yani cennetten çıkarılma durumuna dönecek olursak Havva annemizin rolünün rivayetlerde nasıl anlatıldığına bir bakalım. Öncelikle Tevrat'ın bu konuda Genesis kitabının 3. babında cennetten çıkarılma şöyle anlatılmaktadır. Şeytan Havva'ya sordu. Gerçekten Allah size cennetin herhangi bir ağacından yemenizi yasakladı mı? Kadın şeytana, yılana şöyle cevap verdi. Biz cennetin diğer bütün ağaçlarından yiyebiliriz. Fakat sadece şu ağaç, cennetin ortasında olan şu ağaçtan yiyemeyiz. Allah dedi ki, o ağaçtan yer veya ona dokunursanız hemen öleceksiniz. Şeytan Havva'ya Allah biliyor ki siz o ağaçtan yer yemez gözleriniz açılacak ve siz iyi ile kötüyü bilen kutsal varlıklar gibi olacaksınız. Kadın ağacın yemeğe layık bir ağaç olduğunu anlayınca ondan bir meyve aldı ve yedi. Aynı zamanda eşine de verdi. O da yedi. Ve sonra ikisinin gözü açıldı. Sonra Allah'ın sesini cennette gezerken işittiler. Ey Adem! Neden o ağaçtan yedin diye seslenmeye karşılık sevgili seyirciler, şu bana arkadaş olarak verdiğin kadın var ya, işte o kadın bana o meyveden yedirdi dedi. Ve sonra Allah Hazreti Havva'ya yöneldi. Hazreti Havva'ya sorunca Hazreti Havva da yine aynı şekilde şeytanın kendisini aldattığını ve o meyveden yedirdiğini söyledi. Ve Allah sonra şeytana dönerek ona sorduğunda ise sevgili seyirciler, neticesinde şeytanın cennetten kovulması ve sonra Hazreti Havva'ya sen bunun karşılığı olarak çocuk doğurma sancıları çekeceksin. Ve aynı zamanda sevgili seyirciler, bütün çocuğun meşakkatlerine katlanacaksın ifade edildi. Hazreti Adem'e dönülerek dendi ki, Adem, şimdiye kadar emeksiz ve ter dökmeden yediğin şu bağlardan, bahçelerden, aynı zamanda meyvelerden, sebzelerden faydalanmayacaksın. Artık sen topraktan yaratıldığın için toprak sana kesinlikle bunları bedava vermeyecek, çalışacak, ter dökecek ve sonra bunların meyvelerinden ve sebzelerinden yiyeceksin buyuruldu. Ve daha sonra yılana ise sevgili seyirciler, sen cennete ağzınla yılanı, şeytanı getirdiğin için bundan sonra yeryüzünde hep sürünecek, hep sürüneceksin dendi.
Ve sevgili seyirciler, bu ifadeler Tevrat'ın değişik kaynaklarında rivayet edilir. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste ise şöyle ifade edilir. Kadınlar eğer kocalarına isyan ediyorlarsa bu Havva'nın sebebiyledir. Eğer Havva olmasaydı asla ve asla kadınlar kocalarına isyan etmeyeceklerdi. Bu rivayetlere baktığımız zaman sevgili seyirciler, hem Tevrat'ta hem de Buhari Müslim'in rivayetinde tamamen suçlunun Havva olduğunu ve Adem'i azdırdığını, yoldan çıkardığını ve günahkar olduğunu görmekteyiz. Acaba gerçekten Kur'an-ı Kerim cennetten çıkarılmayı nasıl anlatmaktadır? Araf suresinin 20. ayetinde o ikisine birden vesvese veren varlık şeytandır buyurulmakta. Bu bağlamda yine Bakara suresi 36. ayette şöyle buyurulmaktadır. Şeytan onları oradan kaydırdı. Yine Taha suresi 120. ayette şeytan ona, Adem'e vesvese verdi ifadesiyle vesvese verenin, kandıranın Hazreti Havva değil şeytan olduğu çok net bir şekilde ortaya konulur. Cennetten çıkarılma ile alakalı Hazreti Havva'nın herhangi bir rolü, herhangi bir günahı, kusuru olmadığı en doğru söz olan Kur'an'ın ayetleriyle ifade edildikten sonra acaba çıkarılan cennet hangi cennetti? Oradan gerçekten nasıl bir çıkarılma söz konusuydu? Bu konuyla beraberce bu konuyu beraberce yine ele alalım. Araf suresi 2. ayetin ifadesiyle Hz.Adem Rabbana zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamne lenekunenne minel hasirin. Türkçe anlamı ile sevgili seyirciler, Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyana erenlerden oluruz diye dua ettiler ve tövbe ve istiğfar ile Rabbimize kendi durumlarını arz ettikten sonra Rabbimiz onların duasını kabul etti ve sonra ise Araf suresi 20-24. ayette şöyle buyurdu. Birbirinize düşman olarak inin. Sizin için yeryüzünde belli bir süre yerleşim ve geçim imkanları vardır demişti. Bu ifade ise sevgili seyirciler birçok yorumcu tarafından Hz. Adem ile Havva arasında düşmanlar olarak ayrı ayrı yerlere çıkarılmış oldukları ifade edilir. Halbuki burada söz konusu olan düşmanlık insanlık nesli ile şeytanın arasında olduğunu yine Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde değerlendirdiğimizde anlaşılmaktadır.
Taha suresi 114-117 ayette işte bu şeytan senin eşinin apaçık düşmanıdır ifade edilmektedir. Ayrıca En'am suresinin son iki ayeti, Nas suresinin 5 ve 6. ayetleri ve yine Yasin suresinin 60. ayeti sevgili seyirciler, ey Ademoğlu, şeytana kulluk etmeyin. Çünkü şeytan apaçık düşmanınızdır buyurulmaktadır. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, burada aklımıza gelen bir soruyu ve tartışılan bir konuyu yine bu konu bütünlüğü içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Soru şudur. Hz. Adem'in, Hz. Havva'nın çıkarıldığı cennet gerçekten müminlere mükafat olarak verilecek olan cennet mi? Yoksa yukarıda cenene kökünden kelimelerle anlam bütünlüğü içerisinde ifade ettiğimiz dünya bahçelerinden bir bahçe mi olduğu hususundaki düşüncelerimizi sizlerle yine paylaşmak istiyorum. Yüce Allah Hz. Adem'i ve onun neslini yeryüzünde halife olsun diye yaratmıştır. Dolayısıyla halifeliği bir suçun cezası gibi düşünmek doğru değildir. Kaldı ki Hz. Adem'in, yani insanoğlunun bu dünyadaki varlık gerçeği ve gereği dünyanın imar edilmesidir. Dünya insan için bir sürgün yeri veya bir cezalandırma yeri değil, bir imtihan yeri ve cenneti kazanma yeridir. Kur'an'da sevgili seyirciler, Hz. Adem'in yeryüzünde yaratıldıktan sonra göğe çıkarıldığından söz edilmemektedir. Eğer böyle bir çıkış gerçekleştirilmiş olsaydı bu konu insanlık için, insanlığın yaratılışı için çok önemli olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de bunun anlatılması çok önemli, öncelikli olarak ele alınması gerekirdi ama fakat Adem Aleyhisselam'ın göklere çıkarıldığıyla alakalı bir husus yoktur ki sonra da aşağıya indirilmiş olsun. Sevgili seyirciler, Kur'an'da müminlere vaat edilen cennete sadece müminler ve müttakilerin girebileceği beyan edilmektedir. Halbuki dikkat edersek bu Hz. Adem'in ve eşi Hz. Havva'nın çıkarılmış olduğu cennete yılan ağzındaki şeytanla rahatlıkla girebiliyor ve orada Hz. Havva'yı ve eşini zihinlerini kaydırıp bulandırıp cennetten çıkarılmalarına sebep oluyor. Vaat edilen mükafat cenneti sevgili seyirciler sorumluluk yeri değil, mükafat yeridir. Halbuki Hz. Adem ve eşi orada zorunlu olarak şu ağaçtan, cennetin ortasındaki ağaca yaklaşmayın buyrularak orada bir zorunluluğa ve bir imtihana tabi tutulmaktadır.
Ve sevgili seyirciler, vaat edilen cennette burada bulunanlar diledikleri eşya ve nimetlerden istedikleri gibi faydalanabilme imkanına sahiptirler. Halbuki Hz. Adem ve eşi bahçede, cennette bu istedikleri gibi faydalanmadan mahrum bırakılmaktadır. Cennette günah ve isyan söz konusu asla olmayacaktır. Halbuki Hz. Adem ve eşi hata işlemişler, günah işlemişler ve tövbe ve istiğfar etmişler ve Allah da onların günahlarını, istiğfarlarını kabul ettiğini yine Kur'an-ı Kerim'de yukarıda sizlerle paylaşmış, ifade etmiştim. Kur'an-ı Kerim'de yine cennette boş laf ve sözlerin olmayacağı ifade edilmekte ve fakat burada biliyorsunuz şeytanla veya yılanla aralarında geçen konuşmalar kutsal kitaplarda yine rivayet edilmektedir. Sevgili seyirciler, yine üzerinde ısrarla duracağımız bir konu, müminlere ve müttakilere vaat edilen cennetten çıkma olmayacağı ve Kur'an ayetleriyle orada kalışın ebedi olduğu ifade edilmektedir. Halbuki Hz. Adem ve eşi bulunmuş oldukları cennetten, bahçeden çıkarılmışlardır. Bizim de kendi aramızda konuşurken bir bölgeden bir bölgeye inme olarak değerlendirdiğimiz deyimler vardır. Mesela yayladan köye ineceğiz veya köyden şehre ineceğiz gibi deyimler kendi aramızda kullanırız. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'de aynı fiili Hz. Musa'nın İsrail oğullarıyla birlikte bulunmuş oldukları yerden Mısır'a inmeleri şeklinde kullanılmış ve bu şekilde cennetten inmenin, yeryüzüne inmenin veya bir yerden bir başka yere inme, Hz. Musa'nın inmesi, dağdan köye inme gibi ifade olarak kullanıldığı karşımıza çıkmaktadır. Yani müminlere mükafat olarak verilen cennetten değil, Hz. Adem'in ve Hz. Adem'in yerleştirilmiş olduğu ve eşinin yerleştirilmiş olduğu bahçeden meyvelerle kaplı, tamamen gölgelikten toprağın görünmediği bir cennet gibi bahçeden çıkarıldığı Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmektedir.
Sevgili seyirciler, bir de son olarak yine Hz. Havva'nın ve Hz. Adem'in cennetten çıkarıldığı zaman, çıkarılacağı zaman yasak meyveden yine yendiği zaman ortaya çıkan bir durumu sizlerle paylaşarak videoma son vermek istiyorum. Biliyorsunuz orada üstlerindeki elbisenin soyulduğunu ve Hz. Adem'in ve Havva'nın çıplak olarak kaldığı ifade edilmektedir. İşte burada karşımıza Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle üç türlü takva karşımıza çıkmaktadır. Birinci takva, yaratılışta Rabbimizin insanın yaratılışına program olarak koyduğu fucur ve aynı zamanda takva olarak bir programdan bahsedebiliriz. İkinci olarak sevgili seyirciler, sonradan kazanılan öğrenme ile, amel etme ile ve insanların ahirete azık olarak hazırladığı ve insan insanlık yolculuğunda kendisine devamlı olarak yardımcı olacağı takva boyutudur ki bu geliştirme imkanı olan takvadan bahsedilir. Daha sonra ise sevgili seyirciler, kalpten gelen takva düşüncesi ve libası takva dediğimiz insanları her an sorumluluk bilinciyle, duyarlı olma anlayışıyla, Rabbin kendisini gördüğü anlayışıyla hareket ettiği ve bütün insanlık tarihinde insanları bir yönüyle koruyuculuk olarak vicdanından gelen, kalbinden gelen takva ki insanlar için esasen Allah sizin görünüşünüze, yüzünüze bakmayacak. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi Allah sizin amellerinize ve kalbinize bakacak ifadesinde ifade olunan işte libası takva burada karşımıza çıkmakta ve Hz. Adem ve Hz. Havva'nın o libası takvadan soyuldukları ve bu yönüyle takvadan mahrum kaldıkları ve kendilerini sorumluluktan çıkarmış olduklarından dolayı şaşkın bir şekilde, ne yapacaklarını bilmez bir şekilde pişmanlık içerisinde, bin nedamet içerisinde Rabbe yalvarma aşamasında olduklarını ifade edilmektedir. Ve dolayısıyla söz konusu olan çıplak kalmanın tamamen takva boyutundan sıyrılma ve günahla karşı karşıya bulunma hususu olduğunu, yani bizim de kendi aramızda konuştuğumuz gibi insanda utanma olmadıktan sonra ne yapsa yeridir. Ve ayet-i kerimede de Artık bundan sonra ne yaparlarsa yapsınlar ifadesinde olduğu gibi işte bu takvadan soyulma ve takvadan çıplak kalma anlamını yine sizlerle paylaşmış olayım. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, dilerim ve temenni ederim İslami konuları ve İslami anlayışlarımızı doğru olarak ve hayatımıza düstur olarak alabileceğimiz ve hayat tarzı olarak kendimize rehber olarak kabul edilebileceğimiz ilmi ve ameli konuları öğrenir ve güzelce onları marifet olarak kalbimize yerleştiririz. Dilerim ve temenni ederim insanlık tarihi boyunca kadınlara uygulanan günahkar ve kusurlu ve aynı zamanda da eksik anlayışıyla kızlarımıza ve eşlerimize karşı davranışlarımızda böyle bir yanlışın, böyle bir doğrusu insanların aklının ve fikrinin almadığı, Kur'an'ın reddettiği, peygamberin reddettiği bir anlayışla eşlerimize ve kızlarımıza böyle bir hareketi reva görmeyiz. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, ileride yine acaba peygamberimiz döneminde kadınlar nasıldı? Acaba Emeviler, Abbasiler, Osmanlılar döneminde kadınlar nasıldı? Gibi konular üzerinde duracağımızdan dolayı bunları temel olarak acaba Hristiyanlık dünyasında, acaba Yahudi dünyasında, acaba İslamiyet gelmeden önceki Arabistan Yarımadası'nda, Bizans'ta, Doğu Roma'da acaba kadının durumu nasıldı oraya gelebilmek için İslamiyet'in ilk doğuştan itibaren konularını böylece sizlerle paylaşmış oluyorum ki bir temel olsun ve o temel üzerine ta baştan itibaren bir yönüyle insanlığın yanlışlarını Kur'an-ı Kerim'in nasıl düzelttiğini ve insanların beynini ve kalbini nasıl imar ettiğini ve yeniden inşa ettiğini görelim ve İslam anlayışının kadınları nasıl mükemmel bir yere getirmiş ve yerleştirmiş olduğunu görelim. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, dilerim ve temenni ederim faydalı olmuştur. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Dilerim ve temenni ederim eşiniz, kızlarınızla birlikte her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.